Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi belirtmek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı arkadaşlarınızla paylaşın ve gelin videoya geçelim. Herkese selam. yirmi bir yaşındayım. on altı yaşıma dönüp hayatımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Fakir diyebileceğim orta düzey bir ailede doğdum. Tek çocuktum. Fakir olsak bile geçinirdik. on dört yaşım varken maalesef babamı kaybettim. İşte babamı kaybettikten sonra her şey daha da kötüye gitti. Babamın yerine annem çalışmaya başladı. İki yıl boyunca ben okudum, annem çalıştı. Artık annemde dayanacak güç kalmamıştı. Para kazanmak için bir yola başvurmam gerekiyordu. Ama ne yalan söyleyeyim, hiç kendimi yormak istemiyordum. O zamanlar bizim aksimize fazla zengin olan bir amcam vardı. İsmi Ejder, yaşı yirmi sekiz falandı. Ya ondan yardım isteyecektim ya da çalışacaktım. Bir gün öğle vakti okuldan çıkıp Ejder'in yanına gittim. Para vermesi için rica ettim. Başta güzel para verdi fakat birkaç ay sonra bir karşılığı yoksa para da yok dedi. Karşılık dediği şey de benim onunla takılmam ve ilişki yaşamamdı. Ne kadar Ejder'le ilişki istemesem de sırf annem için kabul etmek zorunda kaldım. Yine uzun aylarca Ejder bana para verdi. Geçimimi sağladım, anneme yardım ettim ve hatta keyfime bile baktım. Arkadaşlarla bir gün çoğu zaman olduğu gibi okul çıkışı geziye gidecektik. Annemin de bundan haberi vardı. Ama okul çıkışı iki arkadaşımın işinin çıkması ile geziye gidemedik. Ben de kendi evime dönüp uyumak istedim. Eve döndüğümde kapıyı açtım. İçeride Ejder'in ayakkabılarını görünce neden niye geldiğini merak etmeye başladım. Ve mutfaktan bazı sesler geldiğini gördüm. Ve ne olup bittiğini anladım. Yani daha doğrusu annemin sesleriyle ne olduğunu anladım. Hiç çekinmeyip aniden mutfağa doğru gittim. Onlar beni gördükten sonra salona gittim. İkisi de kıpkırmızı oldu karşımda. Üstlerine çeki düzen verip yanıma oturdular. Açıklamalar yapa yapa sohbet ediyorlardı. Bana en acı gelen şey onu sevmesem bile Ejder tarafından aldatılmaktı. Üstelik annem ile. Gerçekten şaka gibiydi. Tabii Ejder annemin yanında bana bir şey söyleyemedi. Akşam olunca fırsat kollayıp aradım. Ben yapmadım, annen yaptı. Annen üstüme geldi ama ben karşı koyamadım. Bunun için özür dilerim dedi. Ve annem ise bunun tam tersini söyledi. Ama ben her şeyin farkında olduğumu söyledim ve annem para için birlikte olduğunu, hayatımızı kurtarmak için bunu yaptığını söyledi. Kendi yaptığımı annem de yapmıştı. Bu yüzden hiçbir şey söyleyemedim. Çünkü bunların hepsi fakirliğimiz yüzündendi. İkimiz de fakirlikten kurtulmak için yapmıştık. İki taraftan para yiyebilmek için hem ben sevgili olmaya devam ettim hem de annem. Ama annem hiçbir zaman bizim sevgili olduğumuzu anlamadı.
Bu işin ustası değilseniz bu kadar ay böyle bir şey gizleyemezsiniz. Çok garip bir bağlantınız ve aile ilişkiniz var. Ama üzgünüm böyle hayatlar olduğu için. Ülke tamamen bozulmuş halde maalesef. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı arkadaşlarınızla paylaşın ki kanalımız büyüsün ve kanalı kapatmak zorunda kalmayalım. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.